Selamün aleyküm arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben sarımsaklı köfte yapıyorum. Buraya 5 çay bardağı bulgur koydum. 2 çay bardağı irmik koydum. Bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kekik, bir yemek kaşığı salça. Şimdi ben bunu yoğuracağım iyice. Sonra bir kase ununu ilave edeceğim. Ununu ilave ettikten sonra şekil yapacağım. Daha önce de gerçi yapmıştım da hani izlemeyenler için anlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle yoğuracağım arkadaşlar bunu. Sonra da biraz yoğurduktan sonra ununu ilave edeceğim. Tuzunu atmadık Hasibe.
Atarız. Ne zaman atayım?
Bir tatlı kaşığı.
Ne zaman atayım? Şimdi mi atayım?
Hı hı. Şimdi atsan da olur. At. Şimdi sosuna da atacağız. Suyunu haşlanırken de atacağız.
Aynen.
Onun için fazla atmaya gerek yok. Salça da tuzlu zaten. Arkadaşlar, değerli vaktinizi almayayım ben. Şimdi dökerken tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Kırmızıya mı basıyorum?
Arkadaşlar, ben yoğurdum. Ununu ilave ettim. Biraz büyükçe yapacağım arkadaşlar. Aslında bu ne kadar küçük olursa o kadar güzel oluyor da bu şekilde şöyle.
Bunların hepsini böyle bu şekilde dökeceğiz. Sonra makarna gibi tuzlu suda haşlayacağız bunları. Sonra sos hazırlayacağız. Sosu üzerine döküp afiyetle nasip olursa yiyeceğiz inşallah. Buyurun gelin arkadaşlar, beraber yiyelim. Yine uzatmayalım biz. Piştikten sonra sonucu gösteririz yine. Hoşça kalın şimdilik. Allah'a emanet olun. Bizim köfteler kaynıyor arkadaşlar. Bu şekilde makarna gibi böyle haşlanıyor. Şimdi biraz sonra çıkaracağız bunları. Üzerine şurada sos yaptım. Salça, domates sosu, sarımsak, çok az kekik, kimyon. Üzerine dökeceğiz bunu. Burada da salatamız var arkadaşlar. Sumaklı domates salatası. Yanına da ayran. Böyle. Şimdi servis yaparken de gösteririm inşallah. Arkadaşlar bizim köftemiz hazır. Bu şekilde oldu. Sosunu döktüm. Üzerine de 2-3 dal maydanoz. Salatayla yiyeceğiz Allah nasip ederse. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.